Videomuza hoş geldiniz. Bugün Karl Marx'tan ve onun bir sözünden bahsedeceğiz. Freud haklı mıymış? Freud komünist miymiş? Foucault haklı mıymış? Pipo muymuş, değil miymiş? Hepsini öğreneceğiz. Bu arada ilk komünist Ebu Derda'dır ve kendisi Müslümandır. Ayrıca çok cömert bir insandır. Takva sahibi bir insandır. Adam dünya malından vazgeçmiştir. Dünya malını azaltmaya çabalamıştır çünkü ahirette ona yük yapmasın diye. Böyle bir kraldır. Allah rahmet eylesin inşallah. Şimdi biz Marx'ın sözüne geçelim. Sözün ana fikri aslında din halkların afyonudur. Fakat sadece siz bu cümleyi bağlam dışı kullanırsanız yanlış anlarsınız. Hem bu adamı hem bu sözü. O yüzden tüm paragrafı okumanızı tavsiye ediyorum. Ee, burada afyonu iki anlamda kullanılmış olabilir. Hem ağrı kesici anlamında hem uyuşturucu anlamında. İkisi de olabilir. Bu sizin kanaatinize kalmış. Hangisi ise çok güzel bir metafor kullanmış. Ben burada ağrı kesici olarak kullandığını düşünüyorum. Çünkü e, afyonu kullandığınızda ağrı hissetmezsiniz. Ve Marx da bunu söylemeye çalışmış. Yani dinin insanların gerçek mutluluğunun önüne geçin, geçtiğini düşünmüş ve bunu dile getirmeye çalışmış. Dini bu şekilde eleştirmiş ve dinin insanların gerçek mutluluğa erişme mücadelesini engellediğini savunmuştur. Valla bana sorarsanız ben elhamdülillah Müslümanım. Ölene kadar da böyle kalırım inşallah. Marx da zaten kafir. Allah cehennemde yanacak. Kurtulan biz olacağız arkadaşlar. Bu videonun mesajı da buydu. İyi günler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.